Nitro Mekatronik'ten herkese merhabalar. Bugün sizlere kendi üretimimiz Toolbox'tan bahsedeceğiz. Bağlantı soketleri, arka tarafı ve ön tarafı bu şekilde. Toolbox ne işe yarıyor? Araçlarda bulunan 12 volt ve 24 volt sistemlerde kullanılan, yani hem binek hem ağır vasıta araçlarda kullanılan alternatörün ürettiği voltajı dengelemek için voltaj regülatörleri kullanılmakta. Bu voltaj regülatörleri eski tip ve yeni tip olmak üzere temelde iki gruba ayırabiliriz. Yeni tip voltaj regülatörleri iletişim hattıyla çalışmakta, yani Limbas protokolüyle çalışmakta. Sistemleri, voltaj regülatörlerini masa üstünde test etmek için tasarlanmış bir cihazdır. Testlerimiz için gerekli olan test kablomuz da şu şekildedir. Hemen binek ve ağır vasıta testleri için bilgisayardan uygulamamızı açalım ve nasıl yaptığımızı sizlere gösterelim. Programımızı açıyoruz. Port seçimini yaptıktan sonra konjektör kısmına geliyoruz. Burada protokolleri manuel seçebiliriz veya voltaj regülatörlerinin üstünde bulunan parça numarasını sistemden arattırarak birebir aynı parçayı bulabiliriz. Gördüğünüz gibi arama motorundan çıktı ve Limbas protokolleri, yani yeni tip iletişim hattıyla çalışan konjektör olduğunu söylüyor. Tamam dedikten sonra bağlantı şemasını verdi. Bu bağlantı şemasını kablosunun üstünde bulunan renklerin isimlendirmesine göre bağlıyoruz. Örneğin burada B artı demiş. Şemamızda B artı kırmızı renk. Yani kırmızı renk yere B artı kablomuzu takacağız. Limbas ucu için sarı kablomuzu ve Eksi için GND'yi takacağız. Bir de testimiz için 12 volt DC gücümüzü vereceğiz. Gücü verdikten sonra test ekranında bakın hata kısmı artıya döndü. Ve buradan ben voltajı değiştirerek konjektörümün, yani voltaj regülatörümün 13,5 voltta, 14 voltta ve daha yukarı voltajlarda hata verip vermediğini görebiliyorum. Bu testlerin tamamını araç üstünde de yapabiliriz. Hata verseydi hata kısmımız çarpı olarak bize bilgi verecekti. Ekranda görülen ID'yi ve iletişim hızını voltaj regülatörü kendi otomatikman aktarmakta. Şimdi 24 volt sistemleri nasıl test ettiğimizi hemen onu da gösterelim. Yine parça numarasını arattırarak 24 volt voltaj regülatörlerini de test edebiliyoruz. VLO tip olduğunu söylüyor ve görselde bize bağlantı şemasını göstermekte. Şimdi hemen yine aynı bağlantı mantığında gerekli bağlantılarını yapıyorum.
F'ler neydi? F. Yeşiller. Gerekli bağlantımızı yaptık. Programımızdan yine 24 volt, 25 volt gibi voltajlara maruz bırakarak hatanın olup olmadığını görüyoruz. Limbas'taki gibi iletişim protokolleriyle çalışmadığı için bu sistemde ID veya diğer o ayrıntılı bilgiler yok. Hatanın olup olmadığını söylüyor. Örnek veriyorum. Bakın fırça uçlarını da bağladık. Fırça bağlantısında herhangi bir problem olsaydı orada çarpı olarak bize göstermekte. Veya diğer fırça veya ana beslememiz. Bu şekilde çeşitli voltajlara maruz bırakarak voltaj regülatörleri yani konjektörleri masaüstü veya araç üstünde test edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ürünün linkini aşağıya bıraktık. Oradan daha detaylı bilgileri ve hangi tip konjektörleri test edebileceğinizi inceleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.